Ben bir oğlana bakayım.
Selma. Kızım sen de kal, sen de bil. Meryem, bu hallerde olmayı hak edecek en son insan sensin. Pırlanta gibi bir kalbin var. Ama kader herkesi başka türlü sınar. Allah dağına göre kar verir derler ya. Öyle oluyor galiba. Senin de kalbin çok geniş. Seni tanıdığımdan beri onca şey yaşadın. Ne bir gün isyan ettin ne de bir gün sızlandın.
Öyle ol.
Ben de gidip senin gibi birinin kalbini kırdım.
Yok. Siz,
Kırmakla kalmayıp rızkından ettim seni. Bir gün böyle büyük bir günah işleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Ama oldu.
ben size kızgın değilim. Kötü biri olduğunuzu da asla düşünmedim.
Avutma beni kızım. Kırıldı kalbin biliyorum. Sen beni böyle avutmaya kalkınca benim kalbime bıçaklar saplanıyor.
Avutmak için söylemedim.
Savaş diyor ki bana bir cümle söylesin. Bana bir isim versin, bütün dertleri bitecek. Ama o seni anlamıyor. Neden sustuğunu anlayamıyor. Ben anlıyorum. Sen susmuyorsun. Dayanıyorsun. Kimse senin tanıdığın, bildiğin şerre bulaşsın istemiyorsun. Siper olmuşsun hepimize. Kızım, senden son bir isteğim var. O fırını al. Orada babacığının emeği var. Rahmetli annenin duaları var. Al onu. Yine eskisi gibi çalıştır. Dayan ama daha güçlü dayan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.